İncelesene kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Escape the Backrooms oyununda eee, Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar oyun gördüğünüz gibi ilk Rusça olarak geliyor. Buradan herhangi ayarlardan baktığınızda zaten herhangi bir ayar görünmüyor. Hani dil dil seçenekleri yok. Yani ben bulamadım. Eee, size daha kısa yolu göstereceğim. Şimdi oyunu kapatıyorsunuz. İndirdiğinizde ben buralardan indirdim. Burada zaten Türkçe yaması yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Hani yama falan belirtmemişler. Nasıl Türkçe'ye döndürüleceğini belirtmemişler. Ben de onun için kısa bir video çekeyim dedim. <clears throat> Ben buradan indirdim arkadaşlar. Bu ikisi için geçerli. Burada geliyorsunuz. Ee, oyun direkt klasör bu şekilde geliyor. Buradan Settings'ten Language klasörüne gidip Russian yazıyor. Arkadaşlar bunu Turkish olarak değiştiriyorsunuz. Bunu kaydediyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Oyuna tekrar giriyorsunuz. Ve bakıyoruz. Oyun Türkçe olacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe oldu arkadaşlar. Bundan sonra bu, bu şekilde ayarlar yapabilirsiniz. Oyun Türkçe'ye dönmüş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.